Gül olur mu dikensiz, ben yaşayamam sensiz. Gel ulu karam olsun, eğer giyersen sensiz. Gül olur mu dikensiz, ben yaşayamam sensiz. Gel ulu karam olsun, eğer giyersen sensiz.
Gül olur mu?
Psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim yine yol.
Ağzını duymam etme böyle. Bana bana kaldı kardeş, kime gider kimin var da aklım fikrim kaldı yerde etme böyle.
Gidemedim yapamadım yok, yok hala sende. Kalbim sende.
Her şeyi unutsan beni hiç unutma. Her şeyi bitir de güllerimi kurutma. Olanı biteni bir kenara bırak. Beni asla asla uyut.
Ankara'da kaldım, dağlar gezerim. Derdimi dağlara yazar gezerim. Hangi kalem yazmış?
Anlasana güzelim. Gönlüm arabamdan başkasına alerji yapıyor. Yoksa inan çok severdim.
Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla.
Allah biliyor, Mevlam görüyor. Polislere gideceğim, avukat olacağım, savcıya hakime yaz yalvaracağım. Gönlümün kıydı nikahına gülelim, gönlümün kör gözü görmüyor, görmüyor, gözüm görmüyor. Hak, hukuk, adalet diyor.
Gözüm görmüyor, görmüyor.
Ortada rekabet etmeyi gerektirecek bir durum yok çünkü ben kimseyle rakip veya denk değilim. Rekabet dediğin denginle yapılır. Benim altımdaki insanlarla işim olmaz. Doğru duvar yıkılmaz.
Oo! Aman
Bir de oradan.
Oradan da girersen on numara olur.
Oo, Eren ne yaptın lan?
Bir gurbet düşün, aynı sen gibi. Biz de Selda Bağcan çalarız. Öyle bir yerdeyim ki.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim.
Bu ne lan? Arabayı görünce nasıl da koşup geliyorsun değil mi? Şimdi cazibe merkezi oldum değil mi? Heh, hayallerimizi gerçekleştirdim işte bak. Sürpriz.
تزعل علي بك موت أنا وافارق العنا معك ألقى الهنا واظل معتلي. أحبك موت أنا وافارق العنا معك ألقى الهنا واظل.
İçi fesat demişler. Buyur.
Yaramsın, yaramsın, benim en derin yaramsın. Senin sevdan yalan yalan, benim halim yaman yaman. Sensizliğe yar katlanamam, benim en büyük sevdamsın.
Daha büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karışsın.
Bu devirde kimse Sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar.
Şase yapmış gibi bakma yüzüme. İnanmıyorum senin yalan sözüne. Ne geldiyse aşktan geldi başıma. Allah çarşını pazar etsin şekerim. Hadi yürü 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 işine bak. Bana yaralan.
Bin bin. Şahin'i Doğan'ı beğenmeyen göt verenler aile otobüs duraklarında sırılsıklam olun pişişler.
Hiç mi gülmeyecek benim de?
Siz kahpelikten ölmediyseniz bize koronadan hiçbir şey olmaz.
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni.
Dayı senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler. Göz gördü mü gönül katlanmaz. Yarın biz onlara, onlar bize, ortalık çok karışır.
Bak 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 bak. Kanka bombayı buraya bırakıyorum. <laughs> Pimini siz çekersiniz artık.
Wobble wobble wop, shake it and shake it and drop. Give everything you've got to.
Wobble wobble and drop.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker güller solar, gözlerime yaşları dolar.
Bizi de çok üzdüler ama pazartesi kalktık işe gittik.
Sevgi gibi kutsal kelime.
Boncuk olmuş yarim kafesi, dilim ahuzarda duy Leyla Leyla. Gönlüm umman oldu derin suları, umudum sendedir.
Dün arabayı yıkamaya götürdüm. Yıkamaya götürdüm, arabayı yıkattım, geri dönüyordum. Önümde bir tane Tofaş. Bu Tofaşları neden bu kadar çok basıyorsunuz? Sanırım bir de Air varmış arabada, böyle sürekli kaldırıp indiriyor, kaldırıp indiriyor falan. Bir de ultra yavaş gidiyor. Bir yol ver, bir yere yetişeceğim belki. Neyse, selektör atıyorum, yok. Biraz sollamaya çalışıyorum, önüme geçiyor. Kornaya basıyorum. Yüzün
Vallahi gitmek istiyorsa bırakacaksın. Kalbi seninle olmayanın bedeni yanında olsa ne fark eder?
Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön.
Şahit o sen sen gördüm.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Pazartesileri yoğundu, salı gün başladık. Bütün Tofaş camiasına selam olsun.
O sen sen.
Ceren abla terk edildim ya.
Gidenler sanıyor ki kalanlar her gün ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye bu müzik yarım kalmıyor. Benim teyp bozuk ya yalnız kardeşim.
Yediysek cebimizden,
Harcadıysak ömrümüzden.
You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. I love it. I fuck you when I'm